Hocam şu, şunu da belki bu işte sınırların hepsi çocukta tepkiye yol açıyor. Bu defa anne babayla çocuk arasında mesela cep telefonu sürekli bir sürtüşme alanı haline geliyor. Yani ve çocuk bir gün özgürleşeceğini düşünüyor. Babanın, annenin cep telefonu sınırlamasından kurtulan bir adam.
Peki cep telefonundan vaz ne var çocukla anne baba arasında sürtüşme konusu olmayan? Yemek de öyle, uyku da öyle, çamaş, çamaşırını değiştirirken de çocuk öyle.
<laughs> Evet.
Banyo yapartırır. Yani her şey böyledir ama hocam taktik bilen bir anne baba bunu bu hale getirmez.
Ha, işte o işte onu belki yani mesela taktik bilenden neyi kastetmeliyiz biz?
Mesela çocuk gündüz,
Anne baba yani bunu sürtüşme alanı haline getirmeden ya da o sürtüşmeyi en aza indirerek nasıl yapabilir bunu?
şimdi akıl sorunu olan çocukta bu kural olmaz tabi ama akıl sorunu yoksa çocuğumuzda uykun sağlam olsun, bunun e, dijital alanı seni etkilemesin, sağlığını etkilemesin diye bunu yatak odasına koymuyoruz, ikna edilebilir bir çocuk.
Evet. Heh. Evet, güzel.
İki, çocuk şunu düşünebilir. Gündüz hiç karışmıyor bu adam, gece karışıyor.
Evet.
Demek ki hakikaten haklı annem der çocuk.
Evet.
Deli ise demez. Deli zaten cep telefonunu ne yapacak?
<laughs> Evet.
Yani çocuğumuzun kesinlikle ikna edilmesi o büyük oranda başarı demektir.
Evet.
İkna edilebilir çocuk.
Güzel.
Yani babam her şeye evet diyor ama bu gece meselesinde yok diyor. E tamam doğru babamınki der çocuk.
Evet, güzel.
Çünkü menfaati de ona bağlı. Yani vergisiz bir harcama gibi değil bu. Vergisi de gece kullanmamak bunu misal.
Evet.
Artı çocuğu şu ikna edilebilir. Yani namazında ihmalini rastladığımızda bunun cep telefonuna mal edeceğiz bunu biz. Yani cep telefonu seni namaz kıldırtmıyor diyeceğiz.
Evet.
Diyebiliriz.
Evet.
Bunu da dolaylı söyleriz. Biz cep telefonu aldık, sen hala namazı ihmal ediyorsun ya da namaz kılıyordun şimdi kılmıyorsun. Yani tehditsiz bir hayat yok hocam. Tehdidi kabaca yapmamak lazım.
Evet.
Sınır çizilecek.
Çocuğun içine sinecek gerekçelerle tehdit yani.
Biz bir örnek vereyim hocam. E, devletten bir arazi kiraladık kamp yapmak için Bolu'da. Sonra arazinin, orası da çok böyle yabani hayvanın olduğu yer. Arazinin üstünü e, dikenli telle çevirdik etrafını. Bir gün e, oranın orman sorumlusu geldi, bu telleri kaldıracaksınız dedi. Niye dedim?
Dedi ki ayılar atlarken dedi zarar veriyor bu teller onlara dedi.
Hmm.
Dedim ben ayı girmesin diye bunu koydum <laughs> zaten dedim.
<laughs>
Yani ayı girmesin diye bu dikenli şeyler.
Evet.
Dedi haklısınız ama dedi başka bir tedbir alın dedi. Bu hayvanı yaralıyor. E, girmesini de engellemiyor aslında.
Ha.
Daha makul bir tedbir alın dedi. Normal büyük demir yapın aynı parayla dedi.
Hmm, ilginç.
Bu, bu teller dedi hayvana zarar veriyor dedi. Ve girmesini de engellemiyor, haberiniz olsun.
İlginç.
Hayvan kızıyor dedi. Vuruyor kırıyor bu telleri dedi.
Evet.
Hakikaten de öyle oldu hocam. Hayvan böyle insan balyozla bir şeye vurur gibi geldi, direkleri kırdı, girdi içeri.
Evet.
Yani ay, ayının böyle bir özel ayı gibi diyorlar ya.
<laughs> Aklı varmış demek ki biraz.
<laughs> Ayıca bir aklı varmış.
Evet.
Şimdi e, bunu şu örneğe vermek istiyorum. Yani anne baba e, dikenli tel gerdiğinde yaralıyor olabilir. Sağlam pervazlar yapıyorsun. Hem giremiyor oraya hem de onu üzmüyorsun.
Evet.
Yani daha çevreci bir mantık.
İlginç ama iyi iyi bir tedbir şey yani izah oldu.
Bu, bu örneklemeyi bunun için, yani kimseyi kimseye benzetme değil bu örneğim tabii.
Evet.
Yani.
Ama doğru yani yaralıyorsun, girmesini önleyemiyorsun.
Ama engelle. Çünkü o teli yaralanıyor, atlıyor oradan hayvan ve ha, daha makul tedbir alın dedi.
Ha, maksat girmesini önlemekse daha m, tedbir bulmak mümkün.
Önce sinirlendim, sonra hakikaten ayı bir zaman sonra gelip o tellerden içeri girdi. Hiçbir işe yaramadığımız görüldü. Teller hep tüy oldu.
Evet.
Yani o dikenli teller hep tüy oldu.
Hı hı.
Hayvanın tüyleri orada kaldı. Geldi çöpleri karıştırdı, gitti hayvan. Bir işe yaramadı bizim <laughs> tedbirimiz.
<laughs>
Şimdi aile bunu yapabilir.